Bilecik il genelinde Eylül ayında ıspanağı toprakla buluşturan üreticiler, Haziran ayının sonuna kadar üretime devam ediyor. İl genelinde bin beş yüz altmış dekarda yılda ortalama bin sekiz yüz ton hasat yapılıyor. Bu üretimin büyük bir kısmının yapıldığı Osmaneli ilçesine bağlı Büyükİnce köyündeki çiftçiler, hasadını erken yaptıkları takdirde aynı araziden yılda üç kez ürün alabiliyor. Yılda beş yüz ton ıspanak hasadı yapıldığı köyde sabahın erken saatlerinde gelen işçiler, kış mevsiminin zorlu şartlarına rağmen olgunlaşan ıspanakların sökümünü yapıyor.
Bugün Osman ilçesinden e, ıspanak Bu sene topraklarımız daha verimli e, ıspanak konusunda. Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz.
Soğuk hava şartları sebebiyle zorlanan işçiler, çalıştıkları yerde ateş yakarak ısınıyor.
Özellikle İstanbul, Bayrampaşa, Kadıköy hallerine ve Türkiye'de adım yapıyoruz. E, ıspanaklarımız günlük taze, her, her gün dört kamyon, beş kamyon e, gönderim sevkiyat sağlıyoruz.
Sökülen ve kasalara doldurulan ıspanaklar, kamyonlarla büyük şehirlerdeki hallere gönderiliyor.
Bu sene topraklarımız oldukça verimli, e, kaliteli.
Ispanağın kilogramı tarladan on on iki liradan alıcı bulurken, hasat edilen ıspanaklar İstanbul'da Bayrampaşa, Kadıköy halleri ile çevre iller Ankara ve Eskişehir'e gidiyor.
Fiyatlar da güzel. on on iki lira arasında gidiyor. E, üretici memnun, çalışan memnun, yiyen memnun. Herkes.
Hasat zamanı işçileri ziyaret eden ve hasat hakkında bilgi veren Osmaneli Belediyesi Toptancı Hal Görevlisi Muhammed Bal, Bilecik'in Osmaneli ilçesinden ıspanak tarlasındayız. Bu sene topraklarımız daha verimli ıspanak konusunda. Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Özellikle İstanbul, Bayrampaşa'dan, oradan tüm Türkiye'ye dağıtım yapıyoruz. Çevre illere de gidiyor. Ispanaklarımız taze. Her gün dört beş kamyon sevkiyat sağlıyoruz. Fiyatlarımız güzel, yüzleri güldürüyor. on on iki lira arasında gidiyor. Üretici memnun, çalışan memnun, alan memnun. Herkes memnun ifadelerini kullandı.